Herkese selamlar, merhabalar. Bugün rasyonel sayılarda çarpma işlemini halledeceğiz. Aynı gün içerisinde bir de bölme işlemini görmüş olacağız diyelim. Öncelikle çarpma işleminden bahsedelim. Rasyonel sayılarda çarpma işlemi yapılırken paydaki sayıların çarpımı paya, paydadaki sayıların çarpımı ise payda yazılır. Örnek, bak şimdi eksi 2 bölü 4 ile 5 bölü 6'yı çarpacağım ya. Bir kere eksinin artı çarpımından eksi gelecek cevap. 2 kere 5'ten 10 paydaya yazdım. Paya yazdım, özür dilerim. Payda 4 çarpı 6'dan 24 yazdım. Bu da sadeleşir. 2'ye böldüğümüz zaman 5, 2'ye böldüğümüz zaman 12. Cevabım da eksi 5 bölü 12 gelecektir. Aşağıdaki örneğe bakalım. Eksi eksinin çarpımından artı gelecek bir kere. 7 kere 3 21. 6 kere 9 54. Bunun her tarafı 3'e böldüğümüz zaman 7. 3'e böldüğümüz zaman 18 gelmiş olacaktır değerli arkadaşlar. Devam edelim. Bol bol örnek her zaman fayda sağlar. Hemen eksi 3 ile 1'in çarpımından eksi 3. 7 kere 4'ten de 28 gelmiş oldu. 3 ile eksi 1'in çarpımından eksi 3. 2 kere 4'ten de 8 geldi arkadaşlar. Dışarıdan ses geliyorsa ufak tefek kusura bakmayınız diyoruz. En iyi şartlarda çekmeye çalışıyoruz. Eksi 1 ile 1'in çarpımından eksi 1. 4 ile eksi 2'nin çarpımından eksi 8. Eksinin eksiyle çarpımı artı yapacağı için cevabım 1 bölü 8 gelmiş olacaktır. Var mı sıkıntı? Güzelsiniz. Efendim devam edelim. Eksi eksinin çarpımından artı gelir. 5 ile 1'in çarpımından 5. Hani bunun altında gizli bir 1 var gibi de düşünebilirsiniz. Ya da direkt 5 bölü 6 deyip de geçebilirsiniz. İkisi aynı şeydir. Şimdi bu işlemde bileşik kesire çevirmemiz lazım. Çevirelim. 4 kere 2 8. 3 daha 11. 11 bölü 4 çarpı 5 bölü 22. Burada sadeleştirme de yapabilirsiniz. Bakın 11 ile 22 sadeleşiyor. Burada 2 kalıyor. Buradan da 5 bölü 8 de diyebilirsiniz. Ya da 11 çarpı 5 55 bölü 88'den her tarafı 11'e bölüp yine 5 bölü 8 elde edebilirsiniz. Bunlar size kalmış bir şey. Yine şuraya bakalım. Eksi 1 bölü 6 çarpı 5 kere 2 12 daha 12 bölü 5. Bakın 12 ile 6 sadeleşti. Burada 2 kaldı. Cevabım eksi 2 bölü 5 gelmiş oldu. Var mı sıkıntı? Güzel. Bakın önce şu içi halledelim. Parantez içi öncelikli hatırlayın. Önce parantez içi. Daha sonra dışarıdakiyle çarpabilirsin ya da tek tek çarpıp da gidebilirsin. Önce parantez içini halledelim. Buraya ne yapacağım arkadaşlar? 9 ile buraya da 4 ile genişleteceğim. 4 kere 8 eksi 32 bölü 36 artı 9 bölü 36'dan ne geliyor buradan? 24 mü geliyor? 23 geliyor. 23 bölü tabii eksi 23 bölü 36. 2 bölü 7 ile çarpacağız bunu.
Sadeleştirme var mı? Bakın 6 ile 2 sadeleşti. Burada 3 kaldı. Cevabım eksi 23 bölü 21 gelmiş oldu arkadaşlar. Var mı sıkıntı? Güzel. Aşağıdaki örneğe bakalım. Önce 4 ile eksi 1 çarptım. Eksi 4 3 ile topladığımda eksi 1 bölü 4 çarpı eksi 8 bölü 7 olur. Eksi 1 ile eksi 8'in çarpımından artı 8. 7 kere 4'ten de 28 gelecektir. 2'ye böldüğümüz zaman 4. 2'ye böldüğümüz zaman 14. 1 2'ye böldüğümüz zaman da cevabım 2 bölü 7 gelmiş oldu. Var mı sıkıntı arkadaşlar? Güzel. Olduğuna göre işleme bakalım. 5 bölü 7 ile neyi çarparsam 1 olur? Tersini, yani 7 bölü 5'i. Bakın 7'ler sadeleşir, 5'ler sadeleşir. Demek ki karemiz nedir? 7 bölü 5'tir. Peki 5 bölü 7 ile neyi toplarsam 0 yapar? Eksi 5 bölü 7'yi. Çünkü artı ile eksinin çarpımı eksi olacak ya. Hani üçgeni şöyle düşün. Şurada eksi var, burada artı var. Artı ile eksinin çarpımı eksi olduğu için burası ne olacak? Eksi 5 bölü 7 olacak. O yüzden üçgenimiz ne geldi? Eksi 5 bölü 7 geldi. Şöyle yapalım. <clears throat> Buradan 7'ler sadeleşti. Eksi 5 ile 5'e böldüğümde cevabım eksi 1 gelmiş oldu arkadaşlar. Çok tatlı ve güzel bir soruydu bence. Evet arkadaşlar, sıra sizde, soruları önce durdurun. Durdurdunuz mu? Güzel. Çözümünü yapın. Şimdi çözdüyseniz ben de bakalım soruma. 7 ile 2 çarptım 14, 3 eklediğimde 17 bölü 7 çarpı 5 bölü 22 gelecektir. Evet, güzel sayılar seçememişiz. 17 ile 5 çarptığım zaman 85 gelir. 7 çarpı 22'den de ne gelir arkadaşlar? 154 gelecek. Bunlar sadeleşir mi? Sadeleşmez. Bu şekilde kalır. Ama önemli olan mantığı anlamaktır. Evet, buraya bakalım. Önce 5 ile 2 çarptım. 10, 12 bölü 5, eksi 1 bölü 4 çarpı 12 bölü 5. Buradan da eksi 12 bölü 20 gelir. Her tarafı da 4'e böldüğümüz zaman 3 bölü 5 gelecek. Eksi 3 bölü 5. Var mı sıkıntı? Evet. Rasyonel sayılarda çarpma işlemini 5 dakikada hallettik. Bir sonraki videomuz ne olacak arkadaşlar? Bölme işlemi olacak diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Seviliyorsanız Allah'a emanet. Görüşmek üzere.